Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Bugün kime bakacağız biliyor musunuz? Bugün bütün burçlara bakacağız. Yani bütün burçlar bu videomuzu dinleyebilir. Haftalık burç yorumu yapacağız canlarım. Bütün burçlar dinleyebilir. Ha, bu hafta mesela neler yaşayabilirsiniz, neler bekleyebilir. Hatta 15 günlük süreç yapabilirim ben bunu. 15 gün içinde neler bekleyebilir, neler yaşayacaksınız, neler olacak, neler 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 diyebiliriz canlarım diyorum. O yüzden bütün burçlar dinleyebilir. Haftalık burç yorumları diyeceğim bugün bu videoma şekerlerim diyorum. İnşallah iyisinizdir bütün burçlar. İnşallah iyisinizdir. Bütün güzellikler sizi bulsun diyorum. Beni de bulsun aynı anda diyorum. Şimdi hala da kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu benim için çok önemli. Büyümek ve gelişmek isteyen bir Fatma duruyor karşınızda canlarım. <laughs> Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için hemen burada gördüğünüz numaramızdan 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan da danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum canlarım. Mutlaka özel açılım yaptırmanızı tavsiye veriyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Aha. <laughs> Bütün doğruları, bütün gerçekleri, bütün her şeyi duyabileceğiniz özel açılım yapıyoruz canlarım. Şimdi haftalık burç yorumu dedik değil mi? Bütün burçlar dinleyebilir. İzleyenlere özel açıyorum çünkü. Bu videoyu izleyenler dinlesin. Haftalık burç yorumları, hatta 15 günlük. Canlarım, aslında hisleriniz çok kuvvetli. Lütfen şu önümüzdeki günlerde hislerinizi dinleyin. Rüyalarınızı dinleyin. Tamam, okey, canınızı acıtan olaylar olabilir fakat hisleriniz ve rüyalarınız size yol gösterecek. Lütfen ve lütfen şu hislerinizi birazcık dinleyin. Özellikle de şu 15 günlük süreçte çok önemli hislerinizi dinlemeniz. Hislerinizi dinlemeniz. Haftalık burç yorumu. Of. Canlarım, önümüzdeki günlerde çok dikkat edin. İftira, hainlik ve ihanet geliyor. Lütfen, lütfen, lütfen dikkat edin. Özellikle de yakın çevrenize, etrafınızdaki insanlara çok dikkat edin. Çünkü iftira, hainlik ve ihanet çok kötü bir şekilde geliyor. Ha, kazanmak da kaybetmek de senin elinde. Böyle bir iftira geldiğinde, böyle bir ihanete geldiğinde kesinlikle boş vermiştik, bırakmıştık yapma. Savaşına devam et diyorum şekerim. Tamam mı?
Evet, açtık kartımızı. Canlarım, öyle korku, endişe, kaygı, huzursuzluk var ki içinizde. Bu huzursuzluğu, bunları yenmeniz gerekiyor. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değil diyor. Özellikle şu önümüzdeki 15 gün için bir şeyleri hani yaşıyorsunuz ya, farklı açılardan da bakmayı deneyin. Farklı açılardan görmeyi deneyin. Yani bir farklı bir şeyler denemeniz gerekiyor. Gerçekten hiçbir şey sizin anladığınız gibi, göründüğü gibi olmayacak çünkü diyorum. Canlarım diye açayım değil mi? Canlarım. Oo. O kadar çok hızlı ve hareketlisiniz ki lütfen şu özellikle şu 15 gün içinde, 15 günlük süreçte soğukkanlı olun. Bazı şeylerin sırası olduğunu, vakti olduğunu kabullenmeniz gerekiyor. Tamam, siz hızlısınız, hareketlisiniz, onda okeyiz. Bir şeyler hemen oluversin, bitiversin istiyorsunuz. Hemen sonuç gelsin istiyorsunuz. Ama hiçbir şey sizin istediğiniz gibi ilerlemeyecek. Zaten bizim yaşantımızda, hayatımızda bir sıradan ibaret değil midir? Kader dediğimiz şeydir bak mesela sıra. Bazı şeyleri yaşamamız gereken zamanda, saatte, dakikada, saniyede yaşıyoruz. O yüzden diyorum ki biraz soğukkanlı olun ve akışta yaşamayı bilin. Bazen direnç göstermek, o akışa direnç göstermek size çok yorucu ve yıpratıcı gelebilir. O yüzden o direnç göstermeyin. Bazen göstermeniz gereken yerde gösterin ama göstermemeniz gereken yerde de direnmeye çalışmayın çünkü yoruluyorsunuz. Canlarım. <laughs> Oo, bakın gerçekten kurtuluş kapınız açık. Fakat kurtuluştan sonrası çok önemli. Çünkü suyun üstündesiniz. Ani karar verişlerinizi bırakın. İşin sonu düşünmeden hareket edişlerinizi bırakın. Çok iyi stratejiler yapın. Planlar kurun gerekirse. İki seçenek yapın kendinize. Mesela şöyle olursa böyle yaparım. Böyle olursa böyle yaparım diyerekten bir hayat kurmanız gerekiyor. Yani özellikle şu 15 günlük süreçte canlarım diyorum. Canlarım. Oo, oo. Miras beklentisi olanlar, yani yakın zamanda miras beklentisi olanlar, bir para beklentisi olanlar, bir yere borç vermiştir almak isteyenler, bir yerden para gel beklentisi olanlarınız varsa gerçekten para beklentiniz geliyor. Fakat bu para beklentinizi kimseye seslenmiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi hırsızlık, ihanet, iftira gelebilir demiştim. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ayrıca da bu para geldikten sonra lütfen ve lütfen hemen maddi sıkıntılarınızı bitirmeniz gerekiyor. Tek amacınız ve gayeniz bu para geldikten sonra maddi sıkıntılarınızı bitirmek olsun lütfen. Maddi sıkıntılarınızı bitirmeden hiçbir hareket etmeyin. Benden size ufacıcık bir tavsiye ediyorum. Canlarım, özellikle şu 15 gün içinde hemen hemen gelen borçlarınızı pat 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 ödeyin. Tamam mı?
Canlarımı açtım. Kavuşmak isteyenler, barışmak isteyenler, özlem duyanlar varsa özlem bitecek, kavuşma, barışma var diyor kart. Özellikle şu 15 gün içinde biraz daha dayanmanız gerekiyor. Çünkü başarmanıza az kaldı. Anlatabiliyor muyum? Sabırlı olun şekerlerim. Çok sabırlı olun diyorum. Bu hayatınızdaki kişiyle gerçekten uyum varmış. Uyum varmış ama bir yandan da korku, endişe, huzursuzluk varmış bu kişiye karşı. Bunları yenebildiyseniz eğer barışmanıza gerek var. Ama hala daha bazı soru işaretlerin varsa lütfen ve lütfen çok dikkatli ol ve biraz daha beklemeye alabilirsin kendine diyorum. Canlarım, o zaten bekliyorsun. Bak diyor ki kart. Beklemeye almış kendini. Hayallerinin gerçekleşmesini, hayatında bir şeylerin olmasını sadece ve sadece bekliyor diyor kart. Tamam, hani hızlısın, hareketlisin ya, kendini beklemede tutabilirsin biraz daha diyorum canlarım. Canlarım, evet. Lütfen ve lütfen hayatta özellikle şu 15 gün içinde olur, daha sonrası olur. Lütfen lütfen savaşmayı bırakmayın diyorum. Çünkü bu hayatta savaştığımız sürece varız. Hayatta savaşımız, insanlarla savaşımız, kendimizle savaşımız asla ve asla bitmiyor canlarım diyorum. Çünkü çok güçlüsünüz. Bu gücünüzü kullanın diyorum canlarım. Bazen de şu kalbinizi biraz az konuşturun. Mantığınız öne geçsin diyorum. Çünkü mantıklı hareket etmen gerekiyor ve strateji yapman gerekiyor. Yani hayatındaki insanlara, olaylara, yaşayış biçimine stratejiyle yaklaşman gerekiyor. Yani hep bir ikinci planın olsun diyorum. Gaba gürültüye yaşama <laughs> diyorum. Anlatabildim mi? Şimdi şu 15 günlük süreçte aşk ilişkisi konusunda mesela hayatındaki kişi konusunda, aklındaki kişi konusunda neler olacak? Bir de onlara bakalım. Tamam mı? Haftalık burç yorumu. Yani bu nasıl biliyor musun? Bu bütün burçların bu hafta mesela veya 15 gün içinde neler yaşayacağı burç yorumu olarak anlatabiliyor muyum? Ben bunu burç yorumu olarak yapıyorum. Burçların neler yaşayacağı, mesela tek tek Ayşe, Fatma, Hayriye değil de burçların neler yaşayacağından bahsetmek istiyorum. Burada burç yorumu dediğim bu. Pat açtık. Etrafınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi sizi hala daha ve hala daha gözetliyor canlarım. Yani güzel gözetlesin. Bakalım devamında ne çıkacak. Çat açtık. Zaten siz bunu gerçekten güçlü istemişsiniz. Fakat aranızda uyum olsa da sorumluluk yokmuş. Yani karşı taraf sorumluluğunu bilmiyor imiş. Sabır etmişsin, sabır etmişsin ama sabrın da bir yere kadar Fatma diyorsun.
Açalım. Karşındaki kişi o kadar çok bencil ve kendini seven bir kişi ki yani ne desen boş yani. Buradan geliyor, buradan çıkıyor. Sadece sadece kendini sevmek var bu kişide diyorum. Açalım. Bak. Gerçekten sıkıntıların bitecek, problemlerin bitecek, bütün sorunların üstesinden geleceksin. Yeni bir hayata başlayacaksın diyor. Ama yeni bir hayat kurmak, yeni bir sayfa açmak içinden gelsin diyor. Özellikle şu 15 gün içinde bütün burçlar kendine yeni bir hayat açmak isteyenler olabilir. Herkes deneyebilir. Fakat şu kötü düşüncelerinizi, şüpheciliğinizi bırakın canlarım. Çünkü bunu da sizi karşı taraf itmiş. Karşı tarafta öyle bir alaycı tavırlar, kıskançlık var ki sizi hep böyle kötü düşünceye itmiş. Açalım. Bakın o kadar çok o kişiye sadık, ilgili, duygusal yaklaşmışsınız ki hak etmedi Fatma diyorsun. Yaptım ama hak etmedi. Yani ne diyeyim? Anlatabiliyor muyum? Ne diyeceğim? Hak etmeyene vermeyeceksin o zaman. Karşındakine ne görüyorsan onu vereceksin. Özellikle de deneyebilirsin. Bak şu 15 gün içinde bütün burçlar bunu deneyebilir. Açalım. Canlarım, hayatınızda size gerçekleri söyleyen insanlar var. Yani sizi uyaran, temkinleyen, böyle tavsiye veren insanlar var. Ha, bazılarının düşünceleri doğru, bazılarının düşünceleri yanlış gelebilir. Fakat bugüne kadar yaşadığınız eziyetlerden lütfen ders çıkarmaya başlayın artık. Zaman geçti, seviyorum, o eziyet çektim, çok emek harcadım olayları bitsin artık diyorum. Çünkü bence hayat öyle bir devirden çıktı artık yani. Çok eziyet çektim, emek harcadım deyip de katlanmak, değişeceğine inandığın insana katlanasın. Ama bence can çıkar huy çıkmaz diye bir atasözümüz var. Açalım. Evet canlarım, son dermansız kalışlarınızı birazcık daha sabır edin. Özellikle şu 15 gün içerisinde, 15 günden sonrası falan lütfen çok dikkatli olun. Son dermansız kalışlarınız diyor ve iki arada kalıyorsun diyor. Çok iki arada kalıyorsun. Çok sabırsızsın. Bu iki arada kalışlarınız sizi sıkıntı içine itiyor canlarım diyor. Evet, bugün bütün burçların şu 15 günlük süreçte neler beklediğine baktık. Nelerin olması gerektiğine, nasıl davranmamız gerektiğine, karşımızdakinin düşüncelerine, her şeyine baktık canlarım. Lütfen Böyle böyle eğer açılımlarım devam etsin istiyorsanız, yani burç yorumlarım, zaten tek tek burç yorumu yapıyorum ama böyle toplu herkese genel burç yorumu ilk defa yaptım. Hoşunuza gittiyse tekrar yorumlarda kısmında yazabilirsiniz. Hoşumuza gitti, böyle burç yorumları yaparsan, genel burç yorumları yaparsan güzel olur diye. Bütün burçlar bu videomu dinleyebilir. Çünkü bütün burçlara özel baktım yani. Koç da bakabilir, boğa, ikizler, aslan, akrep, yengeç hiç fark etmez. Hepsi bu videomu dinleyebilir. Bütün genel burç yorumu olarak 15 günlük süreçte bizi nelerin beklediğini baktık şekerlerim diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hala da kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basarsanız benim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki çok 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 büyümek istiyorum. İnşallah sizlerin de sayesinde bana destek olursanız diyorum canlarım. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için hemen şuraya koyuyorum. 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattından da danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum canlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın canlarım. Bay bay.